Anda benim şahsi beklentim bu takımın bu şehire umut ve mutluluk vermesi. Önce kendine. Bunu çünkü yaşıyor bu şehir. Yani şimdi evinde seyrederken her şeyiyle kahrolan veya her şeyiyle mutlu olan bir insan varken ben burada daha fazla kahrolacağım. Ama ben kahrolmama rağmen profesyonel olarak bunu yeneceğim. Üzülmem yetmez. Ayakta kalacağım, pes etmeyeceğim, savaşacağım, maç kazanacağım, tekrar taraf. Şimdi buradan geriye dönük tabii analizler yapıyoruz. Ama bunlar bize dünkü maçları geri getirmiyor. Gelecek maçları getiriyor. Onun için Konya ile başlayan maçta da aynı şeyi söyleyeceğiz. Oyunumuzu göreceğiz. Ha evet, denebilir ki maç kazansaydı daha iyi oldu. Onu da söylüyorum. Diyorum, maç kazanmak için ne yapacağız? Tamam, maç kazansak daha iyi olur. Ama önce kazanmak için ne yapacağız? Onun için bu anlatımlarımız devam edecek. Çok toplantı, çok konuşma, çok tartışma ve gerçekleri söyleme olacaktır. Tüm Trabzonsporların iyi sonuçlar beklediğini biliyorum. Bunu biz de bekliyoruz. Ama bunu bugünden itibaren onların desteği bizim çalışmamız ve onların desteğiyle iki kat çalışmamızı sağlayarak yaparız. Aksi bunun mümkün değil. Kırgınlıklar, kızgınlıklar Trabzonspor sevgisini yaralamamalı. Yani beni, seni, onu sevenler veya sevmeyenler olabilir. Bu mümkündür. Evde de olur, başka yerde. Ama Trabzonspor sevgisine zarar vermemeli. Trabzonspor sevgisi bunlardan daha üstün ve önemlidir. Oyuncular da profesyoneldir. Ben de şu anda profesyonel tarafında böyleyim ama duygu tarafında onu da biliyorum. Ama o duygularımı yönetip bu takımı başarıya getirmekten başka bir düşüncem yok ve onu yapacağım. Yani şu anda hayatımın tüm dönemini ve buradan yani özellikle bu devre arasına kadar ve sene sonuna kadar yapacağım en büyük şey ne olursa olsun değişecek. Yani yanlışlar değişecek, doğrular çıkacak ortaya. Ama burada çok sıkıntı çekeceğim. Ona da ben göğüs vereceğim. Onun için bunun dışında spekülasyonlar takım üzerinde olmamalı. Olmasını istemiyorum. Başkan bana gelirken söylediği şey şu. Takım başarılı olsun, başka bir şey istemiyorum. Çünkü takımın başarılı olduğu zaman ekonomik ve sosyal gelişimin çok daha iyi olacağını, onu da heyecanla atacağını biliyorum. Ona, bizim yapacağımız ona katkı o. Ama asıl katkı tüm Trabzonsporları mutlu edebilmek. Çünkü onların hiçbir beklentisi yok. Sadece başarı bekliyorlar. Teşekkür ediyorum. Sorularınızı alayım. Bir ön açıklama yapmak ihtiyacı duydum.